Almanya'da Tim ve Liv evli hayatlarının tadını çıkarıyorlar. Liv hamile kalıyor ve çift çok heyecanlı, ancak Liv bebeğini kaybedince işler üzücü bir hal alıyor. Tim şimdi zamanının çoğunu bir video oyun şirketinde programcı olarak çalışarak geçiriyor ve son iki yıldır ilişkileri soğuk ve mesafeli hale geldi. Son birkaç haftadır, evlerinin binası ev sahibi Friedman tadilat yaptığı için büyük siyah bir brandayla kaplanmış durumda. Bir öğleden sonra çift sokakta Friedman'la sohbet ediyor ve o da işlerin yakında biteceğini garanti ediyor. O sırada birkaç helikopter geçiyor ve uzakta çok duman görüyorlar. Liman bölgesinde büyük bir yangın çıkmış. Sonrasında Liv, tamirden araçlarını aldığını söylüyor ama bu Tim'in kötü anılarını hatırlamasına neden oluyor. Liv işini bıraktığını ve yeni bir hayat için Fransa'ya gitmek istediğini açıklıyor. İlişkilerini düzeltme umuduyla. Tim önce projesini bitirmek istediğini ve belki sonra tekrar düşünürler diyor. Konuşma işten gelen bir telefonla bölünüyor, bu da Liv'i daha da sinirlendiriyor. O gece Liv yatakta ağlamaktan kendini alamıyor. Dairenin üstünde garip bir bulut beliriyor. Ertesi sabah Liv artık dayanamayacağını ve tek başına gideceğini söylüyor. Ancak kapıyı açınca önünü tamamen kapatan garip siyah bir duvarla karşılaşıyor. Çok sağlam ve itmek işe yaramıyor. Tim kapı zilinin kamerasını kontrol ediyor ama ekran kapalı. Çift pencereleri kontrol etmek için koşuyor ve onların da aynı tür duvarlarla kapandığını görüyor. Liv Friedman'ı aramaya çalışıyor ama telefon sinyali yok ve Wi-Fi çalışmıyor. Umutsuzca yardım için bağıran Tim duvara tüm gücüyle yükleniyor ama nafile. Sinyal ararken Tim telefonunun siyah tuğlaların yanında garip davrandığını fark ediyor. Yaklaştıkça ekran sürekli bozuluyor. Sonra matkap deniyorlar ama garip duvarda tek bir çizik bile bırakmıyor. Normal duvarlarda denediklerinde bu siyah tuğlaların onları da kapladığını görüyorlar. Komşularıyla paylaştıkları duvardan sesler geliyor. Liv matkabı kullanıyor ve bu sefer geçmeyi başarıyorlar. Marvin ve Ana'yı görüyorlar. Onlar da aynı durumda. Siyah tuğlalar onları hapsediyor, telefonları çalışmıyor ve gece boyunca hiç ses duymamışlar. Ana ağlıyor, burada öleceklerini düşünüyor. Tim mutfak lavabosunu kontrol ediyor ve su olmadığını keşfediyor. Videogamelerdeki gibi başka çözümler denemeleri gerektiğini söylüyor, bu Liv'i tamamen yıkıyor. Ona bunun bir oyun olmadığını ve dün çoktan ayrılabileceklerini hatırlatıyor. Tartıştıktan sonra Liv uzaklaşıyor, Tim sinirle telefonunu siyah duvara fırlatıyor. Dakikalar sonra Tim telefonunun bir parçasının siyah tuğlaya yapıştığını fark ediyor. Çekince parça hızla geri dönüyor. Liv elinde bir kupa ile gelip ondan özür diliyor. Tim kaşığı alıyor ve o da siyah tuğlalara yapışıyor. Çift bir sürü metal nesneyi duvara fırlatıyor, manyetik olduğunu doğruluyorlar. Bazı tuğlalar diğerlerinden daha güçlü görünüyor. Liv metal yığınlarını o dört alana yoğunlaştırıyor. Nesneler titremeye ve uçmaya başlıyor. Tim onları savuşturmak için Liv'in üstüne atlıyor. Tim kalkan olduğu için sırtına bazı nesneler saplanıyor. Liv dikkatlice çıkarıp yaralarını temizliyor. Daha sonra atıştırırken komşularının dairesinden çığlıklar duyuyorlar. Delikten bakınca dairenin darmadağın olduğunu görüyorlar. Sesler tartışma ve şeylerin yere atılması anlamına geliyor. Aniden daire sessizleşiyor ve Tim ile Liv çok endişelenip duvarı kırıp deliği büyütmeye başlıyorlar. Uzun uğraştan sonra Tim bir beyzbol sopası kapıyor ve çift içeri giriyor.
Daireyi ararken halıda kan lekeleri fark ediyorlar. Sonunda anayı yerde bulup kaldırıyorlar. Kadın yatak odasından çıkmayı başarıyor ama Tim Marvin tarafından saldırıya uğruyor. Marvin sopayla boğmaya çalışıyor. Liv geri koşup Marvin'in yüzüne kağıt spreyi sıkıyor. Sonra Tim sopayla vuruyor. Marvin bağırıp tehditler savuruyor ama ana geri dönüp erkek arkadaşını koruyor, onu incitmediğini söylüyor. Meğerse ana duvara vurmak isterken yanlışlıkla Marvin'i vurmuş. Tim ve Liv hala temkinli, bu yüzden Marvin'in ellerini bağlıyorlar ta ki ayılana kadar. Sonra Tim daireyi inceliyor ve girilmez yazan bir kapı buluyor. Kapıyı zorluyor, ışıkların titrediği bir odada çalışıyor ama siyah tuğlaların pencerede kısa süreli parladığını fark etmiyor. Liv gelip ona yardım ediyor, birkaç dijital kamera ve bir balta buluyorlar. Tim baltayı kapıya vuruyor ama etkisi yok. O sırada Marvin uyanıyor, ne olduğunu hatırlamıyor ama söylediklerinde özür diliyor. Meğerse ilaçlarını fazla almış, bu yüzden saldırgan olmuş. Çift birbirinden özür diliyor ve öpüşmeye başlıyorlar. Onları görmezden gelen Liv bir fikir buluyor. Binayı duvara çiziyor ve yaşından dolayı bodrumda, metro sistemine bağlı bir savaş sığınağı olması gerektiğini anlatıyor. Oraya ulaşmanın anahtarı aşağı inmek. Tim zemini kırmaya başlıyor ve siyah tuğlanın engel olmadığını görünce herkes seviniyor. Bir süre çalıştıktan sonra geçecek kadar büyük bir delik açıyorlar. Tim çarşaflardan ip yaparak iniyor ve Oswald'ın kendisine silah doğrulttuğunu görüyor. Tim soymak istemediğini açıklıyor ama Oswald dinlemiyor. Neyse ki torunu Lee araya giriyor, işbirliği yapmazlarsa birkaç gün içinde öleceklerini söylüyor. Diğerleri de aşağı iniyor ve Lee sonraki delik için merdiven sunuyor. Tim sonunda Marvin'in bileklerindeki bandı kesiyor, Oswald bunu şüpheli buluyor. Marvin zemini kırmaya başlıyor. Lee ise telefonunun mesaj göndermediğine sinirleniyor. Meğerse Lee dün gece kız arkadaşıyla kavga etmiş ve onun gitmesini sağlamış, o yüzden konuşmamışlar. Lee ayrıca saat dörtte kalkıp tuvalete gittiğinde siyah duvarı gördüğünü söylüyor. Tim duman dedektöründe garip bir şey fark edip açıyor ve bir kamera buluyor. Oswald bunun farkında değilmiş ve Friedman'ın kurdurduğunu söylüyor. Grup mutfaktaki duman dedektörünü kontrol ediyor ve başka bir kamera buluyor. Görünüşe göre Friedman onları baştan beri kayıt altına almış. Liv Friedman'ın Oswald'ın yanındaki dairede yaşadığını hatırlıyor ve ortak duvarda delik açıyorlar. Grup içeri girip antik bir kılıç da dahil olmak üzere büyük bir egzotik eşya koleksiyonu bulur. Marvin bu kılıcı alır. Mekanı ararken Friedman'ı kolları kopmuş halde yerde ölü bulurlar. Marvin kusmak için koşarken, Liv panik atak geçirir. Tim onu sakinleştirmeye çalışır ama Liv kaçar. Tim Friedman'ın telefonunu alır ve siyah duvarların fotoğraflarını fark eder. Grup diğer daireye geri döner ve zemini kırmaya başlar. Oswald'a Friedman'ın dairesinden önce bir şey duyup duymadığını sorarlar ama duymamıştır. Oswald çok gergindir. Lee ona ilaçlarını alması için yardımcı olur. Liv gazeteye bakar ve limandaki yangının bağlantılı olup olmadığını merak eder. Tim ise çok uzak olduğunu düşünür. Aniden zemin kırılır ve çoğu kişi alt kattaki daireye düşerek bayılır. Liv merdiveni getirmek için koşar ve uyanan Tim'in iyi olduğunu kontrol eder. Diğerleri de uyanır ve küçük yaralarını doğrular. Oswald aşağı inerse kendini inciteceğinden korkar ama Lee onu bırakmayacağını söyler.
Herkes Oswald'a merdiveni ve oksijen tankını taşımasına yardım eder. Bu dairede Anton adlı kiracının arkadaşı Yuri ile tanışırlar. Yuri Anton'un ani kalp krizi geçirip öldüğünü söyler ve duvarın manyetik özelliklerinin Anton'un kalp pilini bozduğunu iddia eder. Ancak Lee masada biriken garip kağıtlar görünce şüphelenir. Yuri siyah duvarların derin devlet tarafından koruma amaçlı konulduğunu ve içeride kalmanın daha güvenli olduğunu düşündüğünü söyler. Gruptan kalmalarını ister. Diğerleri reddeder ve deliği büyütmeye başlar. Lee masadaki kağıtlara bakarken Yuri Anton'un obsesyonlarının stres yüzünden kalbinin zarar gördüğünü söyler. Lee odadan çıkınca Yuri bir kağıdı yırtar. Deliği hızla tamamlarlar ve nihayet bodruma inerler. Eski bir kapı açıp koridordan başka bir odaya geçerler. Burası sıkıca mühürlenmiş bir çıkıştır ve tabelada sığınaklara gittiği yazmaktadır. Yuri deliği izlerken Liv kapıya vurur ve açmayı başarır. Fakat çıkış da siyah tuğlalarla kaplıdır. Marvin çıldırıp kapıyı bir topuzla vurur. Tim onu durdurur ve Oswald silahını doğrultur. Ancak Marvin sadece rol yapmaktadır ve silahı alıp siyah duvara ateş eder. Herkes şaşırır çünkü mermiler güçlü manyetik alandan dolayı siyah tuğlaların önünde havada asılı kalır. Tim önceki olayı hatırlayıp herkesin eğilmesini sağlar. Mermiler geri sekince kaçınırlar. Ne yazık ki Oswald yaşlıdır ve hızlı hareket edemez, bir mermi onu öldürür. Lee cesedine tutunup ağlar. Grup daireye döner. Ana neden seçildiklerini merak eder. on beş yaşındayken bisiklet kazası sonrası iki dakika öldüğünü söyler ve başkalarının da ölüm kalım deneyimi olup olmadığını sorar. Lee annesinin kanserden öldüğünü, Yuri ise polisken birini öldürdüğünü paylaşır. Marvin açıkça Oswald'ı öldürmüştür ve sürekli özür diler. Tim bebeği hakkında konuşmak istemez ama Liv düşükle ilgili hikayesini anlatır. Tim başka odaya kaçar. Liv onu takip eder ve bunun üzerine tartışırlar. Liv bunun artık açığa çıkması gerektiğini çünkü yakında ölebileceklerini söyler. Tim patlar ve kavga başlar, herkes tartışmalarını duyar. Tim Liv'in işini bir gecede bırakmasını istemesinden şikayet eder. Liv de uzun zamandır bilgisayarına gömülüp onu görmezden geldiğini söyler, bu yüzden yasını yalnız yaşadığını söyler. Liv, Tim'in onu terk ettiğini düşünür ve odadan çıkar. Bu sefer daha yardımcı olmaya kararlı olan Tim, ipuçları aramak için grubu Friedman'ın dairesine götürür. Lee Anton'un gizemli notlarını da incelemeleri gerektiğini söyler ve Yuri'nin tümünü okuduğu iddiasını görmezden gelirler. Arama için grup ayrılır. Lee Anton'un kağıtlarından birinin siyah duvarla aynı desen olduğunu fark eder. Ayrıca Liv'in daha önce fark ettiği dört özel noktayı da bulur. Anton'un kartviziti nanoteknoloji savunma şirketinde çalıştığını gösterir. Bu da duvarın nanobotlardan yapılmış olabileceği anlamına gelir. Yuri Anton'un programcı olduğunu ama iş detaylarını bilmediğini söyler. Bir çekmecede kırık laptop ve telefon bulurlar. Yuri bunun Anton'un duvara fırlattığını düşünür. Friedman'ın dairesinde Tim, odanın apartmanın gerçek boyutundan daha küçük göründüğünü fark eder. Duvara vurarak boş olduğunu onaylar. Marvin bir uzaktan kumanda bulur. Açınca duvardaki bir sensör çalışır ama şifre gerekir. Tim toz üfleyerek en çok kullanılan düğmeleri bulur. Böylece olası kombinasyonlar yirmi dörte iner. Lee ve Liv Anton'un çöplerini incelemeye devam eder, bir kağıtta kode kelimesini bulurlar. Aniden Yuri gülmeye başlar ve duvar açılırsa öldürücü radyasyonun girebileceğini söyler. Garip konuşma Anna'nın gelip bir şey bulduklarını bildirmesiyle kesilir. Birkaç başarısız denemeden sonra Tim doğru şifreyi bulur ve duvarda bir kapı açılır. İçeride duman dedektörlerine gizlenmiş kameralarla her daireyi izleyen bilgisayarlar vardır.
Anna ve Liv Yuri ile birlikte gelir. Tim ipuçları ararken Marvin ve Anna'nın samimi görüntülerini yanlışlıkla görür. Olay gecesinin kaydını bulur ve herkes şokla izler. Bir kara bulut aniden duvarın pencerede yoktan belirdiğini gösterir. Ayrıca Anton'un cesedinin Yuri'nin bulduğundan farklı bir yerde olduğunu da görürler. Liv sormak için döner ama Yuri çoktan gitmiştir. Marvin onu aramaya çıkar. Lee Anton'un cesedini örten atkıyı kaldırır ve koyu morluklar bulur. Yuri sonra arkasında belirir. Bilgisayar odasında diğerleri, Anton'un ölmeden önceki bir videosunu izler. Anton çerçevenin dışında olsa da bazı ışıkların titrediğini ve merdiven boşluğundan güneşin geldiğini fark ederler. Bu Anton'un siyah duvarı açmayı başardığını gösterir. Anton, Yuri onu boğmaya çalışırken tekrar çerçevede görünür. Marvin Anton'un odasına girdiğinde Yuri'nin tüm kağıtları yaktığını ve Lea'nın yerde ölü olduğunu bulur. Yuri elinde yanan bir kağıtla yaklaşıp duvarın onları korumak için olduğunu ısrarla söyler. Bir süre sonra Tim Oswald'ın silahıyla gelir ve Yuri'nin Marvin'i boğmaya çalıştığını görür. Yuri rehinelerini bırakır ve Tim ile silah için kavga eder. Çatışma sırasında tavana ateş eder. Marvin düşerken başını çarpar ve bayılır. Yuri, Tim'in silahını aldıktan sonra onu döver ve boğmaya başlar. Tam o anda Marvin uyanır, Yuri'ye tekme atar ve silahı geri alır. Ateş etmek üzereyken Liv gelir ve Yuri'nin çıkış yolunu bildiğini söyleyerek onu durdurur. Yuri tekrar saldırmaya çalışınca Tim onu bayıltmak için vurur. Liv Lea'nın gözlerini kapatırken adamlar Yuri'yi bağlar. Tim Yuri'nin çantasını kontrol eder ve komplo teorileriyle ilgili kitaplar bulur. Liv diğerlerine Yuri'nin muhtemelen Lea'yı Anton gibi çıkış yolunu bulduğu için öldürdüğünü söyler. Ana kameraları kontrol etmeye devam ederken Liv ve Tim yanan kağıtların kalan parçalarını inceler. Duvar farklı boyutlarda tuğlalardan oluşmuştur ki bu mantıklı değildir. Kağıtlardan biri bir desen tarif eder ve Tim bunun Morse'a benzer bir kod olduğunu, Anton'un bunu çözmüş olabileceğini anlar. Liv kartı gösterir ve Tim şirket adresinin yangının olduğu limanda olduğunu fark eder. Grup Yuri'yi uyandırır, konuşmayı reddedince Marvin onu döver. Tim Yuri'nin omzunun üzerinden mobilyalara ateş ederek tehditlerinin ciddi olduğunu kanıtlar ve Yuri birkaç saniyeliğine sağır olur. Yuri duvarın limandaki yangınla yanlışlıkla aktive edilmiş bir savunma sistemi olduğunu açıklar. Marvin Yuri'ye güvenilemeyeceğini düşünür ve onu dövmeye başlar. Tim araya girer. Bu sırada Ana bir şey bulduğunu duyurur. Meğerse Anton telefonunda tuğlaları tarayan ve bir Q R kodu oluşturan bir uygulama programlamıştır. Dört özel nokta ışıkla basılmalıdır ki duvar açılsın. Liv daha önce bulduğu kırık telefonu getirir ve Tim bilgileri erişip uygulamayı yeniden oluşturur. Sonra çalışır durumda bir telefona yükler. Grup daireye döner ve kapıda uygulamayı kullanır. Ekranda dört nokta belirir. Tim basar ve tuğlalar sonunda daha sıvımsı bir şeye dönüşür. Ana parmağını dokundurur, madde onu bir saniye kaplar sonra geri çeker. Sonra bütün elini sokar ve sıcak olduğunu, hareket ettiğini söyler. Yuri bunun tehlikeli olduğunu tekrarlar. Marvin onu vurur ve anadan kolunu çekmesini ister. Ancak ana çekemez, nanobotlar onu içeri çekip bacağını da yakalar. Diğerleri onu çekmeye çalışır ama duvar tekrar katılaşmaya başlar ve onları iter. Marvin ağlayarak ananın yanına koşar. Çünkü artık ölüdür ve alt vücudu yoktur. Friedman'ın başına gelen budur. Yuri güler ve duvarın onları asla bırakmayacağını söyler. Bu Marvin'i çok sinirlendirir. Birkaç kez vurur sonra kendini siler. Dakikalar sonra Tim Liv'den özür diler.
Düşüğün olduğu gün içindeki bir şeyin kırıldığını ve nasıl tamir edeceğini bilmediğini açıklar. Sarılırlar, tatlı sözler paylaşırlar ve neden aşık olduklarını hatırlarlar. Bu barışmalarına yardımcı olur. Sonra Tim uygulamayı tekrar denemeye karar verir. Düğmelere yanlış sırayla bastığını düşünür. Liv her düğmenin farklı sayıda ışık yanıp söndürdüğünü fark eder ve Anton'un sırasını öğrenmek için görüntüleri kontrol ederler. Aynı anda Yuri uyanır. Çift tekrar denemek üzereyken Yuri sürpriz yapar ve Tim'e kafa atar, onu yere düşürür. Sonra Liv'in peşine düşer. Liv geri çekilir ve delikten düşer. Tim Yuri'yi tekmeler ve Liv'i kurtarmak için atlar. Çift bodrum koridorunda koşar, bir kapıdan geçer. Tim kapıyı kapalı tutar ve Yuri'yi dışarıda tutmaya çalışır. Liv uygulamayı siyah duvarda kullanırken Yuri içeri zorla girer ve Tim'i boğmaya başlar. Uygulama başarılı olur ve tuğlalar sonunda açılır. Ama adamlar hala kavga eder. Tim Liv'e duvar kapanmaya başladığı için onsuz gitmesini söyler ama Liv reddeder. Yuri Tim'i bıçaklamaya hazırlanır. Liv ise arkadan topuzla vurur. Sonunda çift son kapıyı geçer ve binadan dışarı çıkarlar. Dışarıda kasabanın siyah tuğlalarla kaplı olduğunu görürler. Kamyonetleri sağlamdır. İçine binerler ve uzaklaşırlar. Radyo haberlerinde yangının limandaki yangından kaynaklandığı onaylanır.